Ortalık fena karıştı. Paralar izli. Hiçbir işe yaramaz. Hepsi çöp.
Ne yapacaksın?
Bir süreliğine gideceğim.
Çocuk?
Çocuk benimle birlikte geliyor. Ben nereye, o oraya. Yoldadır. Birazdan burada olur. Sen beni arama. Bir şey lazım olursa ben sana ulaşırım.
Tamam.
Allah belanı verdi Galip. Ben seni uyarmıştım. Sana söylemiştim. Hatta gazetedeki manşeti söyledim sana. Balık sandılar, ceset çıktı. Götürün.
Ben kızımın bulunması için polis dahil herkesin elinden geleni yaptığına çok eminim. Hiçbir şüphem yok. Kim ne yaptıysa yapsın. Hep bir umut vardır. Her insan için bir umut vardır. En kötü sandığımız insanların bile ben sevgiyle iyileşeceğine inanıyorum. Yeter ki karşımdaki iyileşmeye hazır olsun. Ben affetmeye hazırım. En nefret ettiğim insanı bile sevmeye hazırım. Teşekkürler, sağ olun.
Zeynep bir süre sen benim evde kal. Orası senin için daha güvenli.
Tamam, zaten ben istesem de kendi evimde şu an kalamam.
Eyvallah. Kerem evde, Kerem size kapıyı açar. Benim bir takım işlerim var. Hallettikten sonra evde görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Cemre. Bir şeyler yedir.
Tamam, denerim.
Aylin, annem beni affeder mi? Yani bütün hatalarımı affeder mi?
Özür dilersen, bir de yaptığın bütün hataları yine yapmazsan affeder bence. Seni de sever. Kafanın hasta olduğunu söylersen üzülür, hemen sever seni.
Her şey hazır abi. İstediğin zaman gidebiliriz.
Neden? Nereye gideceğiz? Ben balıklarımı yanıma almadım ki.
Balıklarını yanına almana gerek yok.
Neden?
Çünkü hiçbir yere gitmiyoruz. Madem annem beni affeder, madem annem beni sever, yani öyle diyorsun, gitmeye gerek kalmadı. Ne dersin?
Bence de gitmeyelim. Hem hava çok soğuk. Üşürüz değil mi?
Hı hı.
Bir de balıklarımın yemi bitti. Ondan da alalım, tamam mı?
Gel o zaman.